Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve ne diyelim ya bu oyuna? Flame diyelim direkt. The Flame'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İsmi uzun çünkü. Neyse, bir önceki bölümü ben bitirdim ya. Ee, nehirden doğru aşağı giderken. Aç binmeyeceğiz abi yat. Yata ha. Allah söyletti, inşallah yatımız olur. Ee, aç binmeyeceğiz. Ben ığıl ığıl giderken suda öldüm bir anda. Baştan başladım. O tutorial kısmını ilk olduğumuz yeri geçtim. Şu an tekrardan hani önüme çıkan ilk yere geldim. Bu tavşanlı yer galiba. Yok, aynı yer değil. Okey, aynı yer değil. Araştır bakalım. Flint, Old Lumber. Güzel, güzel. Ve tekneyi biraz fazla vurdum. Hani <laughs> biraz aceleci davrandım diyebilirim şey için. Ee, bir noktaya gitmek için. Neyse, tamiri bulduğumuz güzel oldu. Bu Moldy Lamp neymiş ki ne acaba? Neyse, bakarız onlara da. Ee, buradan başka gidecek bir yer yok. Dur, dur. Bunlar ne? Mısır. Evet, mısırları alalım. Mısırlar güzel. Sanki şurada da var. Evet. Ee, yeriz. Mısır yenecek yani. Şunu anladım. Ee, tekneye binmeden önce biraz bir şeyler atıştırmak gerekiyor. Bu arada burası maşallah bayağı bereketli bir yermiş ha. Oh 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 oh. Tamam Daisy, geliyorum. Aç bakalım kapıyı, içeride bizi ne bekliyor? Yağmala yağmala. Fishing line. Ha, misina bulduk. Ha, bu arada şey de buldum ben. Şimdi misina bulduk da. Şuradan su içelim. İç. Kavanozum var mı benim ya? Ha, bu bir kereliğe mi mahsus? Okey. Ee, yem takıyor ya işte ucu. Ondan da buldum. Göstereyim hatta. Ee, bunlar görevler. Kolum kaşındı, dur. Hastalığımız falan yok çünkü bir domuzla karşılaşmadık. Ha, şu şu işte. Fish hook. Olta ucu işte böyle. Vallahi takacağım misinayla birleştirip yapacağız. Hatta bu arada yani bir şey mi duydum sanki? Yok. Onu da mı alayım Daisy? Onu da alayım güzelim. Neyse, ben hemen şeyi yapayım. Ee, bıçağımızı yapalım. Tabii bıçağı yapmak için önce bunu yapmak gerekiyor. Sonra stone. Bir tane flintimiz fazla. Bu çok güzel. Bu tinder ne ki?
Ee, çok anlamadım şu an. Üretmek için bir tane e, şey kamış gerekiyormuş. Bir de ben şuna bakacağım. Yenilebilenler şeyler. Şimdi bu yenilmiyor. Tüy zaten yenilmez. Kamış yeniliyor. Güzel. Aa, kavanozum da varmış. Kullan diyor. Ne bu? Bu ja- reçel değil mi bu ya? Aa, kirli suyu aldım lan ben şeyden. Suyun üstündeyiz ya. Kirli suyu aldım ben. Neyse olur. O da olur. Hatta e, tüket değil, çıkart değil. E, filtremiz var. Neyse ona bakarız. E, sargı bezi var. Ha, çiçekler. Çiçekler yeniyor. E, mısır zaten yeniyor. Bu mantar galiba. Parazit diyor bakın. Yeniyor. Tamam. Güzel güzel. Bayağı yiyeceğimiz var. Ha, şu an gerek yok. İkinci gittiğimiz yerden ayrılırken yeriz. Çünkü şu an daha bismillah yola yeni çıktık yani. Aa, bu yağmalı... Ha, şey boruymuş zaten. Okey. Güzel. Bak buradaki loot'ta aşırı tatmin oldum. Nehir bir de e, hani ben şey zannediyorum. Random böyle gidiyoruz zannediyordum. Ama e, random gitmiyormuşuz. Bir nehir varmış. O nehirden dümdüz aşağı gidiyormuşuz. Hani e, çıkan yerler illaki aynı değildir. Bakın yarısı yok şeyin. Yarısından biraz fazla. Tamir etmemiz gerek. E, teknemize. Plank yaban arazileri. Erzak oranı azdır diyor. Hiç mi uğramasak acaba buraya? Neyse bir keşfetmiş oluruz en azından. Şimdi yaban arazisi demek ne demek? Vahşi hayvan demek. E, vahşi hayvan ne demek? Kolumuzun bacağımızın kırılması demek. E, bir de karanlık. Neyse hayırlısı bakalım. Ya git. Bunları da kovuyoruz da hani kovmamızın... Oha, iki tane raks çok güzel. Ne avantajı var bize bilmiyorum açıkçası. Hepsini al. Burada kuş tüyü var. Alalım kuş tüyünü de. Ha, yetişemiyor. Tamam. Hemen şu minibüsün sol tarafında da iki kutu var. Hala şey yapabileceğimiz, araştıracağımız. Tamam. Buralar ne? Balık tutmak için galiba oralar. Böyle şey gibi. Tamam. Bu ne? Fidan.
Oğlum not, loot yani erzak galiba sadece erzaktan kastı e, yemek. Ama yemekten yana sıkıntımız yok şükür. Orada ne var? Daisy burada ne var? Buralar boş. Gidelim. Devam edelim. Burada lootları alalım. Mesela şimdi buradan ayrılırken hemen yemek yiyeceğim abi. Yorgunluktan yana bir sıkıntımız yok nasılsa. Daha yorgun değiliz. Ama ee, yatabiliriz ya. Hatta kısa yoldan yiyelim yemeğimizi. Çünkü istemiyorum. Aa, bunları yiyelim. Tüket. Yani bunlara da e, alışalım. Kısa yolu. Bunları kullanmasak ileride acil durum olur. Ben de biliyorsunuz biraz tepki olarak yavaş kalıyorum. Suyu da temizlemeyi çözersek güzel olur. Şu anki başladığımız save içim daha da ısındı. Ne kadar? dört, beş, dört saat uyuyalım ya bakalım. dört saat nasıl olacak? Oy. Aa, bu arada radyo sinyali için nasıl bir yere gitmemiz gerek? Hani nereye gitmemiz gerek? Merak ediyorum. Gece de bitmek üzere. Aslında beş saat uyusaymışız. Efsane olurmuş. Hemen şuradaki ben kuş tüyünü almak istiyorum. Okey. Aa, fırtına. E, gidelim. Vallahi fırtınada böyle dalgalarla boğuşa boğuşa. Aha. Dur bir saniye. Kavanozu dol kullan diyor da. Ee, kavanoz dolu şu an. Benim kavanozu boşaltmam gerek. Ama boşaltamıyorum şu anda da. Aa neyse durdu yağmur. Çok kısa yağıyor ya yağmurlar. Galiba bu doğa olayları şey. Yine ikinci günde yağmıştı galiba. Tam hatırlamıyorum. Yine ikide yağdı. Yağmalanacak. Ah be, solda yok değilmiş, tamam. Bakalım hemen nehir kenarlarında yağmalanacak yerler var mı? Bu arada yok, harita. Şeyi gösterecektim de eğer açılırsa nehirden ne kadar inmişiz böyle gösteriyor. Hoşuma gitti o benim. Yine bir kilise mevcut. Şu soldan kiliseye doğru gidelim. Şöyle o aradan geçebileceğim mi? Geçtim. Kiliseye giderim. Oradan o balık yerine giderim. Sonra tamire gideriz. Tertemiz. Rıhtıma yanaş. Güzel. Güzel.
Kilisede alkol dikiş seti bulabiliyorduk. Dikiş seti istersem kendim de yapabiliyorum. Tabii şu an açık mı bilmiyorum ama. Ha, direkt temiz sudan clean water oluşturalım. Hani kirli duracağına kavanozda. Direkt temizleyelim. Tamam. Ha, dikiş seti kendim yapabiliyorum. Stone Hammer. Hemen yapalım abi. Neden? Çünkü görevde vardı bu. Yan görevde. Posta kutusundan aldığımız görevlerde vardı. Güzel. Metal Hammer açıl-, açıldı. Arrow yapabiliyorum da. Ee, yay. Ha, bu arada ben sese hiç dikkat etmedim ya. Kusura bakmayın. Ses umarım iyidir. Hatta garanti olsun. Ee, bir iki tık. Şöyle hatta belki böyle yapalım. Devam et. Tamam. Ee, ok yapabiliyorum da abi. Benim yay da yapmam lazım biliyor musun? Abi çak. Son geç onu zaten. Ay, yay yapamıyorum galiba. Neyse split yapabiliyorum en azından şu an kendime. Yine, yine bir domuzla karşılaşırsak bize bir yerimizi kırdığında splitle iyileşebilirim. Araştır bakalım. Dikiş seti Rax çok güzel. Evet, burada büyük kutular var. Bakalım buralardan sadece bir tane Rax çıktı. Bu yeni keşif diyor ya, bu yeni keşifleri nereden göreceğim ya? Bir saniye bir daha araştıralım. Temeli yaptık. Radyo sinyali. Eski radyo hala çalışıyor. Ha. Raft işte şey yapmamız gerekiyor. Bu skematik sinyal güçlendirici yapmamız gerekiyor. Nehre e, yatımıza, yatımıza <laughs> yapmamız gerekiyor galiba. Bu arada bu bıçağı falan nasıl kullanacağım? Alet kemerinde. Tamam da. iki, üç de de yok. Neyse yuka çiçeğimizi alalım. Orada bir yuka daha var. Şeyi döndürebiliyor muyum bu arada? Heh, döndüremiyorum. Belki dönüyordur da. Ben çözemedim. Tavşancıklar tavşancıklar sezle işimiz yok. Daisy çok uslu bir köpektir. Alkol. Aa, orada direkt uyu. Burada servisimiz de var. Hemen şurayı araştıralım. Biraz. Çok güzel. Aa, kaçın bakalım. Bu ne? Sumak. Ver sumağı ver.
Sumak çayı. Şema günlüğü diyor ya. Dur. Bu galiba yapabileceklerimiz için de yemeğin değil. Sağlıkla ilgili bir şey mi? Aa evet, sağlıkla ilgili bir şey. Ateş, sumak, bir de temiz su gerekiyormuş. Ee, bize ne kazandırıyor peki bu? Kesin medik de. Tam olarak mı? Bunları yaptık. Gerek yok. Ee, yok ya, sadece arrow gösteriyor. Şey mi ki acaba ya? Direkt yayla beraber mi? Hani tek kullanımlık ok. Yay her zaman mevcut mesela. O tarz bir şey mi ki? Neyse dur bakalım. Ne gerekiyor bize? Sapling. Tamam. Fidan oluyor galiba o da. Sapling fidan mı oluyor? Bakayım tekrar. Yo tamam, zaten bir taneymiş. Aa, şey, bıçak eksik olduğundan yapamıyormuşum. Bu bıçaktan lazım. Bunun içinde oğlum ben dövemiyorum ki şeyi. Domuz dövemiyorum ki ben. Domuz derisini nereden bulayım ben sana? Neyse şu sollu gidelim. Aa, pardon, burayı zaten dolandık. Galiba burası da bitti. Şimdi çıkmadan mısırlarımızı yiyelim. Az şöyle şey yapayım. Nasılım? Az bir tık yukarı. Tamam. Böyle akşam da oluyor zaten. Şu an gün batıyor. Mısırlarımızı yiyelim. Domuz derisine nasıl ulaşabilirim acaba ya? Yani ben şu an sadece korkutabiliyorum. Belki bıçağı elime alınca oluyordur da. Çözeceğiz, çözeceğiz. Zamanla çözeceğiz bunları. Sıkıntı yok. Hemen e, o balık şeyine gidelim. Buraya. Bu arada oradan şeye yetişebilir miyim emin değilim. Ee, Hager'ın su kabağı. Sık sık misina, kanca. Tamam. Balık tutarız. Misina, kanca buldukça. Ee, tamire yetişebileceğime bakalım. Yabani. Ne oldu lan? Anam zehirli sarmaşık varmış burada. Ee, nasıl iyileşecek zehirli sarmaşık? Ah, tedavi ediliyor. Aloe var mıymış bende? Varmış demek ki. Neyse. Neye benzediğini de tam göremiyorum. Şu şurası galiba.
Aynen, oranın tamamı bak, yaklaşınca tepkiye bak. Öyle öyle. Amanın amanın yapıyor. Amanın. Oo, araştır. Tamam, misina. Burayı araştır. Fazla fazla acaba almama gerek var mı ya bunlardan? Bir de burayı yağmalayalım. Yağmala. Boş. Tamam, teşekkürler. Benzin alamıyorum. E burada işimiz yok o zaman ya. Zehri de yediğimize göre. Aa, keşke mısır yeseydim. Evet, yağmalanacak yer. O çok güzel. Yetiştim. Yetiştim. Ya alırız, yakıt da alırız. Şimdi biraz e, şey yapalım. Dur, öncelikle marinayı kullanarak abi kaç, yirmi tamir mi veriyor? Tamam, altmışa kadar düşmüş ya. Her çarpma on hasar verse ben dört kere çarpmışım maşallah bana. Bir yirmilik daha tamir edebiliyorum. Et gitsin ya. yüzde yüz olsun. Sağlam gezelim. Ee, ama ben o ana görevi nasıl yapacağım ya? Radyo sinyali. Bundan yapmam gerek galiba. Yüksek bir yerde abi. O yüksek bir yer. Nasıl? Bu mu yazması gerek? Hani raft. Böyle yıldızlı olması gerek galiba. Anlamadım. Eğer biliyorsanız yorumlarda belirterek yardımcı olursanız çok sevinirim. Ben bilemedim. Ee, craft için diyor. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Mesela az kullanacaklarımız, hani dışarıdayken işimize yaramayacak şeyler. Misina, olta ucu, işte bu kancası, alkol mesela. Aa, sarımsak da severim. Bu zehirleyici şey mesela ihtiyacımız olan bir şey değil. Sumağı koyalım. Yuka'yı da koyalım. Yuka'nın yemeğini yaparız çünkü direkt yemeyiz. Aa, Daisy'ye değil lan. Daisy'ye değil, Sala. Daisy'ye değil, pardon. Daisy'ye boşuna ağırlık yapmaya gerek yok. Bu arada uzun bir süre ben loot'tan yana sıkıntımız olacağını düşünmüyorum. Çünkü iki, dört, on iki birim burada. altı birimde Daisy de var zaten. on sekiz birim fazlamız var. Yani. Kafa ve ellere de bir şey yapabiliyor muyuz? Bakalım. Kıyafette yapamıyoruz. Nasıl açılacak bunlar? Galiba o ayı mayı öldürdüğümüzde.
Oha oha. Aa, tavşan. Bu arada. Tavşanı yakalamak için ne yapmamızı istiyordum? Aa, bol. Aha burada bol. Bu tarifin kilidini açmak için tüm malzemeleri topla. Bıçak ya. Abi şu bıçaktan yaptık mı rahatlayacağız. Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok ama. Boş kavanoz yok. Tamam biliyorum. Ee, ben benzini de koyayım şeye. Nerede? Aa, aa şey. O zaman içelim seni. Tüket. Kaç oldu? yüz dedik. Boş kavanoz, hemen benzini alalım. Ya bilmiyorum, yakın zamanda işimize yarayacağını e, çok düşünmüyorum benzinin. Ama hani belli olmaz. Şimdi koyamıyor muyum buraya? Ha, koydum. Tamam. Ee, oha. Sadece mısırlar mı kalmış? Hemen. Aslında mısırlardan yemek yapabilirdim. Böyle tüketmek yerine daha güzel yemek yapabilirdim. Bu arada yiyebileceğim, tüketebileceğim çiçekler var mı? Şey yiyelim. Hepsini değil de mesela beslenme iki veriyor zaten. Versene, vermesene. Aa, sarımsağı tüketelim. Sarımsağımızı yiyelim. Su kamışı, su kamışı. Kedi kuyruğu dediğine bakmayın siz. Aa, bu medik için. Büyük ihtimalle ben az önceki zehirlenmeyi bununla yaptım. Yo, çay diyor ama. Bilmiyorum. Bir şekilde ta ta tamir ettik kendimizi de. Hepsini tüket. Neymiş bu parazit? Sumak çayı gerekiyor bunun için. Ee, acilen ateş olan bir yere gitmemiz gerek. Hani şu an sumak çayı için her şey elimizde var. Hani su yok. On, kavanozda şey var sadece. Ee, ne var? Yakıt yakıt benzin var işte. Ama sıkıntı, benzini dökeriz.
Between river and dale, parched by the sun, humbled by hill, sleep is mercy.
Zaman yanan ateş genellikle çakmak taşı. Tamam. Müziği çok güzel.
The wiper waves till I'm begging.
Ah, campfire ver.
Color me grateful for the horizon of day, the breath that I've won and the courage it takes to find closure in the wake of disaster,
Görevi al. Kiliseye devamlı giden. Kiliseye kadar koşturalım. Ha, burada ateş varmış zaten, güzel. Kilisenin orada ben yakarım.
to find saviors in the way of the water.
Ateşi oraya koyarım diyecektim de. Ateşi kullan. Biraz ateş başında oturalım.
Steady.
Ee, salda kaldı değil mi şey? Buradan alamıyorum üstüme. Dur. Ayrıl.
Ever present
Koşa koşa gidelim hemen.
through the shadows, beyond the gunwale, the safety aboard.
Ver abi şunu. Hatta alkolle e, ben direkt şey üretsem de yer kaplamasa mı diye düşündüm de.
The sheen of the dew, some laugh at the wind, oh, some cry to their maker,
Ateş söndü tabii ki. E, yatalım. Şey olana kadar yatalım.
for an answer,
Uyu. Önce uyuyalım.
dragging the
dört saat uyuyalım. Yağmur dinsin. Boşuna ıslanmaya gerek yok.
wager.
Aynen. Yağmur da dindi. Şimdi yağmalayalım işte. Tuz. E, eski kalas. Güzel. Burayı araştır. Pirinç. Güzel. A, bu arada unutmadan odun kömürünü alalım. Biz envanterimizdeki campfire'ı yerleştir. Şöyle ateşi yakalım. Otur önce. Hah. Benim sana. Şimdi e, yakıtı boşaltacağız. Nerede? Burada boşalt. Ana. Lan yakıtı boşalttık da kavanoza suyu, kirli su var mı? Ha, burada var. Tamam. Kullan. Hemen o yerdeki suyu alalım. Alamadım mı? Toplanacak bir şey yok. Ee, buradaki suyu alabilir mi? Kullan. Olmadı şeye döneriz. Allah. Buradaki suyu da alamadı ya. Yokmuş ki zaten burada. Ben ne uyduruyorum? Ateş sönmemesi gerek ya. Su istiyorum. Su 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 su. Su yok. Bir bir dur. Seni de alacağız inşallah. Ben burayı açtım değil mi? Aynen. Ee, buradan alabiliyor muyum su? Kullan. Ah, çok güzel. Kirli su. Hemen ateşin orada temizleyelim. Şu parazitten kurtulmak için sumak çayı yapmam gerekiyor. Otur ateşin başına. Aa, müzik çok güzeldi bu arada ya.
Kuru çıra üret. Neden? Ne gerek var? Çırasız oturulmuyor mu? Bu galiba çıradan. Aynen. Otur. Tamam. Sumak şeyde değil mi? Abi parazit iyice bana sıkıntı yaratmaya başlıyor. Sumak teknede kaldı. Allah'ım çok unutkanım. Ne idare edeceksiniz artık. Tabii benden önce fark edenler şu an kafayı yiyor büyük ihtimalle. Çünkü sumak burada. Ha, sumak, su, filtre de bende var. Tamam. <laughs> Hemen geri dönelim ateşe. Ateş sönmeden. Campfire yapmama tekrardan gerek yok yani. Otur. Hmm, clean water yapacağız önce. Ee, yok sen değil, sen değil. Heh, sumak çayı. Tamam. Daha başka bir şeye gerek yok zaten şimdilik. Tüket. Tokluk veriyor mu? Aa, çok güzel. Tokluk ve susuzluğu da şey yapıyor. Parazit de tedavi edildi. Çok güzel. Daha başarılı ilerledik şu an. Çünkü oyunu bir tık daha çözdüm. Ee, ilk oyuna bakaraktan biraz daha başarılı ilerledim. Tatminim. Üçüncü gündeyiz. Neredeyse iki buçuk mil yol kat etmişiz. Bence bu adada e, sonlandıralım. Şu an kaydoldu mu tam da emin değilim. Olmadı ben yatarım. Bir saat uyurum kalkarım. Öyle kaydoluyor olabilir. Emin değilim nasıl kaydoluyor. Hem onu da öğrenmiş olurum ben. Ee, bitirelim burada. İzlediğin için teşekkür ederim. Beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.